Arkadaşlar merhabalar. Yeni sezona geçtik ve yeni sezonda da güzel bir konseptle başlamak istedim. Bugün arkadaşlar insan olmayan kartlarla oynayacağız. Ejderlerimiz var, iskelet kralımız var, mezarlık, şok birliği, büyüler, mezar taşı. Yani arkadaşlar bugün iskeletlere, işte ejderlere doyacağız. İnsan olmayan kartlarla güzel bir deste oluşturdum. Ee, umarım bu desteğiyle de başarılı sonuçlar elde ederiz. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, şöyle sesi az kalmış oyun. Şu an iyidir diye düşünüyorum. Sin Single Tiger. Dark Gang, evet. Kara çete. Şöyle o zaman kasırgayla başlayalım. Yani ana kule açmak kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Sıfır hasarla ana kulemizi aktif hale getirdik. Güzel. Logbait mi oynuyor rakip? Acaba? Tamam. Evet, rakip orada biraz fazla iksir harcadı. Şöyle bir zehir atalım bari biz de. Elimiz dönsün. Zehirle vuralım. Sonuçta zehir de insan değil. O da bir büyü. Cansız bir varlık diyebiliriz. Tabi ama diğerleri canlı. Evet, şu an ne yapabiliriz? Şöyle arkadan cehennem ejderi atsam roket atabilir. Rakibe de roket attırmak istemiyorum. Şuradan atalım. Yine roket atabilir aslında ama belli olmaz. Evet, bu sanırım roketi olmayan Logbait destesi. Şöyle mezar taşını atalım. Buradan şok birliği güzel. Cehennem ejderi de görür onu. Şimdi sağlı sollu gidiyoruz. Şuradan hatta bir iskelet kralı atalım. Şu anda rakibin e, tankı elinde değil. Orada şok birliği çarpar mı? Çarp şok birliği güzel. Nereden zehri atsam emin olamadım. Bu arada sağdan daha güzel vurduk. Çok güzel bu arada. Yani güzel hasar verdik. Aslında mezarlık da iki kat iksir e, kartı diyebiliriz. Yani orada ana kule açık, bir şey atmayacağım. Zaten hepsini soldan atınca ana kule daha rahat hallediyor. Mezarlık da iki kat iksir kartı aslında. E, çünkü hani alan hasarı falan olduğu için iki kat iksirde baya güzel iş yapıyor. Böyle tekli e, hasar veren kartlar böyle özellikle ilk iki dakika bir de hafifse daha e, etkili diyebiliriz ilk iki dakikada. iki nokta altı Logbait gibi desteler. Ama mezarlıktır, golemdir, ağır kartlardır. iki kat iksirde daha etkili diyebiliriz. Evet, şu an e, şöyle mezarlığı ilk başta atacağım. Çünkü felaket kulesi atacak orayı. İskeletlere kilitlensin. Şöyle zehri de atalım. Orada biraz öldükten sonra iskelet kralın özelliğini de basalım şu an. Güzel iskeletler vuruyor şu an. Çok güzel vuruyor. Evet. Güzel hasar verdik. Şöyle tekrardan mezar taşını atalım. Savunmamızı ee, sağlayalım. Sonrasında tekrardan atağa çıkarız. Güzel. İyi gidiyoruz. Şimdi şöyle mezarlığı atıyorum tekrardan.
Ne gelecek? Evet, orada yavru ejder vurur bu arada. Güzel vuruyoruz. Evet, insan olmayan kartlarımız başarılı bir şekilde şu an işlerini, görevlerini sağlıyorlar ve ilk e, maçımızı alıyoruz diyebiliriz. Şöyle cehennem ejderini de atalım. Evet, roket attı. Evet, görünmez fıçı taktiğini yapmaya çalıştı ama hani onu yemiyoruz artık. Mezarlığa atalım şöyle tekrardan. Yavru ejderle falan da baskılayalım. Ya oraya iki roketi alamaz. Oraya üç tane roket atması lazım. Tamam. Evet, ilk galibiyetimizi aldık. İyi oyundu diyelim. Ee, evet, o emoji bizde de var. İnsan olmayan kartlarla ilk galibiyetimizi aldık. Hemen vakit kaybetmeden ikinci maça geçelim. Evet. G geldi. One Elite. Evet, ilginç bir <laughs> nicki var rakibin. Evet, şöyle yapacağım. Ee, şöyle yavru ejderi atacağım. Amacım ana kuleyi açmak. Şu anda iksirim boşa beklemesin diye atıyorum. Bunu işte Pekka'ya karşı oynarken falan da yapıyorum, hayalete karşı. Evet, rakipte bu arada yaşlı cadı var. Çok büyük problem bizim için şu an. Yaşlı cadısı var. Şu anda yaşlı cadısını elinden çıkardığı zaman falan yapmamız lazım hata. Evet, şu an çok tehlikeli. Şöyle şok birliğini de atalım. Ee, arkada alev topu da olabilir, yıldırımı da olabilir. Şu an ikisi de olabilir. Şöyle arkadan iskelet kralı da atalım. Ya iksirim olsa kesinlikle hata çıkardım şu an. Yaşlı cadısını falan da harcadı ama şu an tabii hata çıkabilecek kadar iksirimiz yok ve kartlarımız da öldü. Ama bilmiyorum, bir şey atarsa hemen bir yavru ejder mezarlık yapabilir miyiz diyeceğim ama yok. Mezar taşını atalım. Yani belki bir daha yaşlı cadısını çıkarır, uygun bir anında atağa çıkarız. Güzel, mezar taşını da ölmemesi iyi oldu. Belki orada o iskeletleri görüp yaşlı cadı atar diyecektim, attı. Şimdi şöyle yavru ejderi atalım. Yani orada çok da büyük problem olacağını sanmıyorum. Şöyle iskelet şey e, cehennem ejderini de atalım, ona kilitlensin. Evet, yıldırım attı ama oradaki cehennem ejderimiz yaşıyor. Şu an güzel bir atak yapabiliriz bu arada. Tamam, şey kilitleniyor şu an. Ee, orada cehennem ejderi bayağı vurur. Cehennem ejderi çok vurur. Ve çok güzel hasar verdik. Tabi rakip de bize hasar verdi ama hani şimdi iki kat iksire de giriyoruz. Daha rahat savunuruz. Ve rakipte yıldırım var. Hani bu yüzden şok birliğimiz inanılmaz iş yapacak. Yani durum bizim için şu an iyi. Şöyle iskelet kralı atarak başlayalım. Evet, rakibin yıldırımı olması bizim için kesinlikle çok iyi oldu. Şu şok birliğini de atıyorum. Evet, rakip yine yaşlı cadıyla bir şeyler yapmanın derdinde.
Ee, ama o çok fazla da işe yaramaz. Çok güzel bu arada. Şok birliği gerçekten inanılmaz savundu. Yani kraliyet devini öyle bir çarpıyor ki yani hiçbir şekilde kraliyet devi hani kuleyi görmesine rağmen vuramadı yani. Böyle şok birlikleri senkronize bir şekilde çalıştığı zaman e, gerçekten kartınız hiçbir şekilde hareket etmiyor. Tamam, o yaşlı cadıyı sen atana kadar biz oraya aldık zaten. Güzel. Bundan sonra savunma vakti arkadaşlar. Zaten dediğim gibi şok birliği olduğu için bizde e, çok rahat bir şekilde çalışır. Şöyle hatta buraya bir zehir atalım. Çünkü önüne o kraliyet devi atmanın peşinde şu an. Buradan iskelet kralla arkasındaki kartları eritelim. Kasırgamız var, mezar taşımız var. İnsan olmayan kartlarımız şu anda başarılı bir şekilde ikinci galibiyeti de aldı. Aslında yaşlı cadı bize anti. Yani bu yüzden e, yani sorun yaşayabilirdik ama kraliyet devini güzel savunduk. Rakibin yıldırımı olması ve bizde şok birliği olması, mezar taşımız vesaire başarılı bir galibiyet elde ettik. Rakibin yaşlı cadısı, yaşlı cadısını takip etmeniz lazım zaten mezarlık oynuyorsanız. Saymanız lazım hatta. Evet, buradaki elli Joker kart ödülünü de alalım ve tam burada bir ödül daha varmış. <laughs> altı bin altın ödülü. Güzel gidiyoruz şu anda. Bir maç daha yapalım. Evet. T T mi o artık, haç işareti mi bilmiyorum. Açismen. Galikia klanından bir oyuncuyla oynuyoruz. İskeletlerle başladı. Evet. Yine kraliyet devi. Şöyle şok birliğini atalım. Yani kraliyet devinde aslında en büyük sorun şudur. Kraliyet devinde hem alev topu da kullanılır, yıldırım da kullanılır. Bu yüzden hani hep hani kraliyet devine karşı oynadığım zaman rakibin büyük büyüsünü merak ederim. Evet, az önceki rakibin aynısı bu arada. Yani rakip bize anti de yani ikinci defa da eşleştirmesen iyiydi. Yani yaşlı cadısı olan şey, mezarlık oynuyoruz ve ikidir yaşlı cadı olan rakip geliyor. Birazcık şanssızlığımız var diyeceğim. Kraliçesi de var ve tankımızı kesmesi açısından kraliçe gerçekten çok tehlikeli. Evet, rakibin acaba büyük büyüsü ne? Alev topu mu? Yıldırım mı? Evet. Yani rakibi gördük. Ee, dikkatli olmamız lazım. Evet, rakip şu an gülüyor. Mezar taşını falan görünce tabii oradan çıkaracağı domuzları düşünüyor şu an. Tamam. Şöyle bir şok birliğiyle başlayalım. Cehennem ejderini güzel kullanmamız lazım. Cehennem ejderi iş yapabilir kraliyet devini eritmede.
Tamam, güzel. Yaşlı cadısını çıkarması iyi oldu. Biraz daha önden atsa daha iyiydi tabi. Çarpalım orada onu. Şöyle hatta buradan iskelet kral atalım. Ardından bir mezarlık atacağım ya. Şöyle bir mezarlık atalım arkadaşlar. Orada o ben yaşlı cadıyı eritebileceğimizi düşünüyorum. Özelliği de bastım. Güzel. Yaşlı cadıyı erittik. Orada çok fazla domuz da çıkaramaz. Güzel de vurduk. Ee, orada alır mıyız onu? Al cehennem ejderi onu. Tam görünmezliği açtın. En azından o yönden kârda olabiliriz. Şimdi kraliyet devi gelebilir. Evet geldi. Şöyle yapacağım. Tamam. Şöyle şok birliğine vurursan çok iyi olur. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani verdiğimiz hasarı sonuna kadar karşıladık şu anda. İyi e, bir şekilde savunduk ve hasar takasında şu an öndeyiz. Başa başız. Tekrardan çıktı hata. Evet, bir süreden sonra kraliyet devlerine bayağı maruz kalacağız herhalde. Özelliği şöyle basalım. Güzel. Buraya bir zehir. Bir tane vurdu rakip. Savunmamızı bayağı güçlü hale getirmemiz lazım. Tamam, özelliği bastın. Şöyle yavru ejderi atıyorum. Tamam. Şöyle mezar taşını atalım. İlk başta bir savunma kurmamız lazım. Şimdi iskelet kralı atalım. Biraz iskelet toplayalım. Çok güzel bu arada. Yavru ejder kuleye vuruyor. Tamam. Şöyle buraya bir zehir. Ardından şöyle özelliği de basıyorum. Bas özelliği. Güzel. Şimdi orada tomruk atacak. Geriye de çekelim. Alır mıyız orada onu? Çok çok güzel diyecektim. Lafım ağzımda kaldı. Yavru ejderi tekrardan atalım. Rakip çok fena darlıyor şu an bizi. Mezar taşını atıyorum şöyle. Ardından havadan da hemen buraya bir zehir. Hem kuleyi de görmüşken ikisini birlikte halledelim. Şu an bir mezarlık atağına kesinlikle çıkabiliriz. Kraliçeyi de arkadan attı. Mezarlığı bastım. Tamam. Vurur muyuz? Yaşlı cadının da elinde yok. Şöyle iskelet kralı da atalım. Biraz iskelet toplayalım orada. Evet, çok fazla vuramadık. Şöyle hemen. Böyle hatta kendimize çekelim onları arkadaşlar. Şöyle. Vuralım onlara. Çok güzel. Hemen özelliği basıyorum. Orada bizi bir şekilde sıkıştırmaya çalışabilir. İnanılmaz başa baş bir maç. Zehri atıyorum yine. Yani zehirle vuralım. Bir tane de vurdu yavru ejder. Çok iyi oldu. Ee, şöyle hemen köprüden çok birliğini atalım. Ardından şöyle buradan atacağım mezar taşını. Yıldırımı varmış. Hemen şöyle yavru ejder mezarlık atıyorum. altı iksir harcadı orada. Ona kilitlen. Şöyle bir de zehri bastım. dört yüz yetmiş can kaldı orası. Acilen bizim oraya vurmamız lazım. yüz doksan altı ve yüz kırk. yüz, evet üç can ve kazandık. Güzel.
Zor bir maçtı. Ee, ancak yani anti-easy'di aslında. Yani biz direkt olarak antimize karşı oynadık. Ee, ancak e, güzel bir şekilde oynadık ve galibiyetimizi aldık. Hatta bir maç daha da yapalım. Bir maç daha yapalım. Evet, bu arada yeni buz golemi flamasını da almış. Güzel, fena durmuyor Merino. Evet, buz golemi sezonu geldi. Bu sezon Donmuş Zirve'de oynayacağız. Gerçekten güzel bir arena bence Donmuş Zirve. Tam da kış ayı. Tabi her ülkede kış ayı değil. Yani mesela Kuzey Yarımküre'de kış ayı şu an. Yani mesela Güney Yarımküre'de arkadaşlar yaz yaşanıyor. Hani örnek veriyorum mesela Arjantin. Güney Yarımküre'de, Arjantin'de şu an yaz yaşanıyor mesela. İnsanlar tatile gidiyor bizim Haziran, Temmuz, Ağustos ayları gibi. Brezilya'nın şu an birçok yerinde yaz ayı yaşanıyor. Avustralya'da yaz ayı yaşanıyor ama hani dünyanın bilindik birçok ülkesi aslında Kuzey Yarımküre'de. Ee, Avrupa ülkeleri olsun, e, Asya ülkeleri olsun. Dünyanın birçok ülkesi, e, bilinen birçok ülkesi özellikle Kuzey Yarımküre'de olduğu için böyle Aralık ayları falan her zaman kış kabul edilir. Türkiye'de bu arada Kuzey Yarımküre'de, onu da söyleyelim. Evet, şu an zehirle falan bayağı vurduk. İskeletler de orada güzel vurdu. Fena bir hasar vermedik. Şu an belki kraliyet domuzlarıyla atağa çıkmak isteyebilir. İstedi de. Şöyle ana kulemizi açalım. Biraz da vursun. Güzel. Ana kulemizi de aktif ettik. Orada biraz vursunlar ama e, bundan sonrakilerde vurmaları bayağı zor olacak. Çünkü ana kulemiz de açık. Güzel. Yavru ejder de iki tane vurdu. Şimdi mezar taşını atalım. Evet, şu an iki bin yüz altmış dörde bin dokuz yüz yedi. iki yüz hasar yaklaşık öndeyiz. Savunmamızı kuralım. Ardından şöyle arkadan iskelet kralı da atıyorum. Bu hamleyi de yapın arkadaşlar. Orada çıkan, e, iskeletler hani kesinlikle görmezden gelmeyin. Bakın bu şekilde biz iskelet kralın özelliğini topluyoruz. Mezar taşının olmasının zaten önemi de burada. Şu an bir mezarlık yapabiliriz aslında. Güzel. Uçan makineyi de attı. Şöyle bir de zehir. E, aynı zamanda barbar varilini de atmıştı. O yüzden iskelet kralın özelliği de orada iş yapabilir. Güzel. Oradaki goblini aldık ve inanılmaz vurduk kuleye. Bundan sonrası artık savunma. Ana kulemiz de açık zaten. Mezar taşını da şöyle atalım. Çok rahatça savunuruz orayı. Evet, alev topunu da attı. İşte bu da bizim için şok birliği demek. Normalde bu bizim için toplayıcı demek derdim. Ama bu videoda bizim için alev topunu atması şok birliği demek. Mezar taşını, şey, mezarlığı atıyorum. Ki aldık da orayı denebilir artık. Güzel.
Yani e, güzel savunma kurduk. Rakibin kartlarını güzel takip ettik. Ana kulemizi açtık ve kazandık. Orada <coughs> e, barbar varilini mesela orada aslında rakibin barbar varili olsaydı ve o şekilde İskelet Kral'ın özelliğini açsaydık o kadar da işe yaramayabilirdi ama orada kart takibi biraz daha fazla bize hasar vurdurttu diyebiliriz ve e, insan olmayan kartlarla dörtte dört yaptık arkadaşlar. Baya güzel maçlar geçti bizim için. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu tür, bu tür güzel konseptler, video fikirleriniz varsa da e, yorumlar kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şöyle bunları da açalım bari. Bir flama falan verir mi? Şuradan bir şeyler verir misin? Evet, hiç şaşırmadım. Flama falan açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. E, burada evet, güzel flamalar varmış. Mesela bu birazcık böyle farklı e, olmuş. Güzel duruyor. Yine bu da gerçekten güzel. E, ama bize hep böyle şeyler çıkıyor. Bunlar çıkıyor ama burada şifacı var, evet. E, bunu kesinlikle açmak istiyorum. Şifacı benim için güzel bir kart. E, burada tabii madenci falan gerçekten güzel. Ama ben ne zaman açsam buradaki yüksek şanslar çıkıyor. Eminim ki de onlar çıkacaktır ilk başta. Burada yine avcı falan da bayağı çok güzel duruyor. E, bunları da açmak isterim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.